Selamünaleyküm. Bugün biraz sudan konuşacağız. Su üzerine ciltlerle kitap yazılabilir. Biz sadece kısaca değineceğiz. Hemen ayet-i kerimeyle başlıyoruz. Şimdi siz içmekte olduğunuz suyu gördünüz mü? Onu sizler mi buluttan indiriyorsunuz? Yoksa indiren biz miyiz? Eğer dilemiş olsaydık onu tuzlu kılardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Şüphesiz ki çok şükretmemiz gerekiyor. Evet, bu ayet-i kerime sudan neye ulaşmamız gerektiğini ifade ediyor? Allah'a, hakikate ulaşmamız gerektiğini ifade ediyor. Peki burada ne yapacağız? Neden bahsedeceğiz? Suyun vücutta görevleri ve faydalarına değineceğiz. Su ve insan ilişkisine değineceğiz. Hangi suları içmeliyiz? Suyu ne zaman içmeliyiz? Ne kadar su içmeliyiz? Suyun vücuttaki görevleri ve faydaları. Bunlardan birkaç tanesine değineceğiz. Vücut neminin dengede tutulması, yiyeceklerin sindirilmesi, besin maddelerin emilmesi ve hücrelere taşınması, fazlalık ve zararlı maddelerin eritilerek dışarı atılması, kan dolaşımının sağlanması, vücut ısısının ayarlanması, açlık hissini azaltmaya yardımcıdır. Su ve insan arasındaki ilişki. İnsan vücudu da dünya gibi yaklaşık %70 sudan, %30 katı maddeden oluşur. Organdan organa bu oran değişebiliyor. %55'ten başlıyor. Yukarılarda ki sayılara kadar ulaşabiliyor. Vücut tüm işlemlerini yegane eritici olan su vasıtasıyla gerçekleştirir. İnsan vücudunda metabolizmanın çalışması hafif su ile mümkündür. Bina yapımında çimentonun kalitesi ne kadar önemliyse insanın vücut yapımında su kalitesi de o kadar önemlidir. Bilimsel araştırmalar ruhsal, bedensel ve zihinsel durumun kullanılan sudan doğrudan etkilendiğini ortaya koymuştur. Günde yaklaşık 2 ton su böbreklerde süzülüp %99.3'ü tekrar emilerek su dengesinin ayarlanması noktasında böbreğimiz ne yapıyor? Çalışma yürütüyor. Evet, 2 ton su günlük olarak böbreklerde süzülüyor ve bunun %99 küsürü ne yapılıyor? Tekrar emiliyor. Böylece vücuttaki su dengemiz sağlanmaya çalışılıyor.
Peki hangi suları içmeliyiz? Tabii ki suların en üstünü zemzem suyudur. Evet, zemzem suyuna malumunuz biz kolay kolay ulaşamıyoruz. Peki başka dağ buzullarından veya eriyen karlardan oluşan sular da sağlıklı sulardır. Yağmur suyu da yine hafif sulardandır. Tabii yağmur suyunda şuna dikkat edeceğiz. Yağmur yağdıktan 15-20 dakika sonra yağmur suyunu biriktirebiliriz. Çünkü ilk yağan yağmur suları havadaki tozu, kiri ne yapar? Barındırdığı için içmek çok sağlıklı değildir. Evet, kaynatılan su veya dondurulmuş su. İkisini bir arada da yapabiliriz. Önce kaynatıp sonra dondurup bu suyu eritip içebiliriz. Maden suyu, tabi sade maden sularını kastediyoruz. Meyve suyu veya meyve sebze suyu veya sebze. Tabi buradaki meyve suylarının hazır olanlarını kastetmiyoruz. Evde kendimizin taze sıktığı meyve sularını kastediyoruz. Bunlar insan için sağlıklı sular arasındadır. Yoğurt suyu ve şekersiz bitki çaylarında aldığımız sular da vücudumuzdaki su ihtiyacı için faydalı olan sulardandır. Özellikle kaliteli su bulamadığımız bu zamanda bizim için en iyi su tabii ki sebze ve meyve sularıdır. Peki suyu ne zaman içmeliyiz? Suyu sabah uyandıktan kısa bir süre sonra içmek faydalıdır. Bu bağırsakların çalışmasına yardımcı olur. Yemekten en az 1,5 saat ya da 3 saat sonra içildiğinde sindirime yardımcı olur. Buradaki 1,5-3 saat neden? Bu aslında bizim yediğimiz yemek miktarına göre değişiklik gösteriyor. Az yediğimiz zaman 1,5 saat yeterlidir ama fazla yediğimiz zaman biraz daha geç ne yapmamız lazım? Su içmemiz gerekiyor. Yemeklerden yarım saat önceye kadar su içilebilir. Her alınan abdestten sonra birkaç yudum su içmek sünnettir. Peki ne zaman su içmemeliyiz? 7 durumda su içmek hastalıklara sebep olur. Yorgunluk ve terlemeden sonra, banyodan sonra, yemek sırasında, yemekten hemen sonra, meyve yedikten sonra ayakta ve yatakta su içmemeye özen göstermeliyiz. Eğer bu durumlarda çok susamışsak 1-3 yudum su içebiliriz. Peki ne kadar su içmeliyiz? Bu konu tartışmalı bir konu.
Evet, kişinin kilosu, yaşı, cinsiyeti, yediği yiyecekler, çalıştığı iş gibi birçok etkene bağlı olarak aslında bunun cevabı değişir. Bazı uzmanlar işte günde 8 bardak, 2 litre civarında bir sayı veriyorlar. Ama bu ne kadar doğru tartışılması gerekiyor. Aslında ölçümüzün bu olması lazım. Yani her 30-40 gram kuru yiyeceğe karşılık 60-70 gram su tüketmek gerekir. Yani 1'e 2 oranında en az olması gerekiyor. Tabii buna yediğimiz meyve ve sebze suları, içtiğimiz çorbanın içindeki su gibi sular da dahildir. Aşırı su içmekte hayır yoktur. Hastalık halinde şifa niyetiyle içilen su miktarını artırabiliriz. Günlük su tüketimini tabii ki idrarımıza bakarak kontrol edebiliriz. Eğer çok açıksa demek ki fazla su içiyoruz. Eğer çok koyuysa demek ki yetersiz su içiyoruz. Ona göre su miktarı kendimize göre artırmamız gerekiyor. Evet, buzdan su elde etme noktasına biraz değinelim. Aslında bu çok önemli. Şehir şartlarında yapabileceğimiz en iyi su içme yöntemi buzdan su elde etmedir. Uygun bir kapı buzluğa koyup dondurup daha sonra bunu eritip içmek çok sağlıklıdır. Bu şekilde su yaklaşık olarak 10 saat kadar tazeliğini korur. Yani bu neye benziyor aslında? Bir nevi suya format atmak gibi, onu fabrika ayarlarına döndürmek gibi oluyor. Suyun içerisindeki ağır şeyler dibe çöker. O zaman bundan dolayı donmuş suyu erittikten sonra suyun dibinde oluşan katılar, kalıntılar atılmalıdır. Bunu her zaman yapmak mümkün olmayabilir. Dışarıda olabilirsiniz. Peki o zaman ne yapmak lazım? Bu durumda suyu içmeden önce 3-7 defa bardaktan bardağa besmele ile boşaltarak suya hareket kazandırmak gerekir. Bu şekilde suya bir hareket katıyoruz. Suya hareket katmak bu kadar önemliyse insanın hayatına hareket katması ne kadar önemlidir. Suyun ağırlaşmasını önlemek ve şifalı hale getirmek için suya Kur'an-ı Kerim okumak da gerekir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneşte ısıtılmış su ile abdest almayı veya gusletmeyi yasaklamış ve şöyle buyurmuştur. Güneşte ısıtılmış suyun kullanılması cilt hastalığı meydana getirir. Yani sağlık açısından bunun sakıncaları var. Tabii şu anki zamanda biz ne yapıyoruz? Güneş enerjisinden faydalanıyoruz. Oradan sıcak su elde ediyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü direkt güneş ışınları suyla temas halinde değildir. Buradaki sıkıntı direkt ne? Güneş enerjisinin, daha güneşten gelen ışınların su kabının içerisinde meydana getirdiği değişiklikler sonucu bunun sağlığa zararlı hale gelmesi. Şu an maalesef şöyle bir sıkıntımız var. Biz şu an güneşte kalmış olan suları içiyoruz. Yani abdest alma, gusletme iyi geçtik. Şu an içiyoruz. Yani birçoğunuz rast gelmişsinizdir. Aldığımız dışarıdaki hazır suların büyük bir kısmı güneş altında günlerce bekletilebiliyor. Bu suları da ne yapmak lazım? Eğer bu suların içmesi bizim için güzelse bunlar da en iyisi dondurup erittikten sonra içmek. Bu şekilde en azından suyu daha faydalı hale getirebiliriz. Evet, Allah gökten su indirdi, ölümünden sonra yeri onunla diriltti. İşitebilen bir topluluk için bunda gerçekten bir ayet vardır. Evet, Nahl suresi 85. 65. pardon ayet-i kerime. Evet, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.